Arkadaşlar merhaba, hepinize merhabalar. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size gördüğünüz gibi bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Çok güzel teklifler falan geldi arkadaşlar. Ücretsiz mega kutu teklif falan geldi. Onları alacağım arkadaşlar bugün. Bugün onları alacağım. Evet, mavi terimizi de alalım. Mükemmel bir kostüm arkadaşlar. Çok seviyorum. Yani çok seviyorum aslında. Güzel bir kostüm değil. Mavi tere aldık arkadaşlar. Şuna bir dakika, şuna bakalım. Arkadaşlar şu ücretsiz kutumuzu atalım. Tamam. Şimdi buradan. Oğlum ne olur be sana bir karakter çıksın, bakacağız.
Bakma.
Kartta bakmayacağız. Karakter! Ne tane yıldız güzel. Oha! Hiper ayı çıktı. Oha. Şimdi yan hesabıma da açayım. Bekle. O Nita'nın yıldız gücü mü çıktı? Kaç karakterim 10 seviye arkadaşlar? 1, 2, 2, bir dakika. 3. 3 karakterim, yanında kardeşim de var.
Arkadaşlar oha lan, daha abimin kostümü yok.
Arkadaşlar ben hemen yan hesabıma geçiyorum. Tamam arkadaşlar, geçtim. Burada atacağız hepinizle beraber. Açıyoruz.
Bakma.
Yine de bakmayalım. 5 yazdı, ben baktım. 5 yazdı.
Bana
Oo, bonus bonus bonus, güzel. Şu karakterlerimizi 926 parama.
kat elmasım var. Kat.
Tüh valla. Yükseltelim mi arkadaşlar?
Hayır.
Yükseltmeyip siyah alacağım ben arkadaşlar bunu. Allah nereye gitti ya? Bunu işte arkadaşlar, bunu. Güzel bir şey. Hemen hemen şeye girelim. Ya para biz nasıl alabileceğiz?
Tabii ki abi.
Ama kutu alamam ki.
Koymuş bazı. Bir dakika abi. Ücretsiz. Yani yeni ücretsiz gelmiş. 23 saatim var abi. Yani bir gün.
Hemen. Ama hangi haritada para verebiliyor? Ne olur. Altın yağmuru etkinliği. Altın veriyor bize, para veriyor. Altın yağmuru etkinliği. Alın sana şükürler olsun.
Helal.
Tamam arkadaşlar, direkten girelim markamızla.
Abi sen çok şanslısın biliyor musun?
Evet ya arkadaşlar.
Takviye tarih.
Yıldız güzel aldım. Ay çıkarttım. Sonra ne yaptım başka az önce?
Dev yapıyorum bir tane.
Ne yapalım kardeşim?
Dev çok güçlü. Puyo.
Tamam arkadaşlar. Aha AFK. La AFK kalsaydın ya.
Ay.
İnterneti yok herhalde.
O devimiz gelsin, baltamız al.
Ben de PS'yi özledim.
Oğlum canı çok azınca az olunca kaçıyorlar ya, sinir oluyorum. Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar ben Stick Varlamacı oynuyorum.
Bir tane yıldız gücü çıktı abi ya.
Onda çok iyi.
Altın.
6 can.
El Primo olan bir git.
El Mike mı? El Mike ne ya? Arkadaşlar. Tamam abi yapma abi. Abi yapma. Atma söz Mert'in denize. Geri alamazsın. Gün gelir o pisliğini attığın hasret denize hasret kalırsın. Atamazsın.
Battım bir dene.
Afrika görüntüleri uzak değil. Çocuğun büyüdüğü yer sulak değil. Yok ettik her yeri, nehirleri, ırmakları hepsini. Değerini bilmedik hiçbirinin. Unuttum ya devamını ama çok iyi söylüyorum.
Tamam şarkısı. Çok iyi söylüyorum bekle.
Evet. Tamam arkadaşlar. Burada
Acelesiyle kaçacağım abi. Cesim 14 rütbe 15 yapacağım.
Ben stick bağlamada oynuyorum.
hani 15'ti?
Ay abi 14 dedim.
Arkadaşlar tamam. İnşallah birinci oluruz. Herkes çimende.
Abi bana 12 lira geldi.
Bana da.
Bana. Abi AFK. Ben birinciyim ki burada.
Za.
Arkadaşlar çok iyi oynadım ya.
Light.
Altın ya. Gıcık yapmayın beni.
Lan elmas kapmaca oynamışım.
Arkadaşlar tamam. Kaç oldu para? Hop hop hop.
Oldu mu abi?
Daha var. Ama altın yağmuru etkinliği arkadaşlar.
Koyamıyorum.
Ya şimdi jeton gelecek bize. Hangi karakterimizle arkadaşlar seviye yükseltebiliriz mesela bir bakalım.
Abi Leon oyna bence ya.
Buraya da. Ama 305 340 yapacağız daha.
Abi aksesuarını yapacaksın. Aksesuarın olacak. Sonra sen
160 180. Ya kolay da 160 163. Oğlum.
abi ya Jesse ile elmas kapmaca oynanır mı?
Ya.
Bir de 14 rütbe Jesse ile yanlışlıkla oynamış.
Tamam gel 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 gel.
Maçtayım ben.
Arkadaşlar son 17 kupa sonra şey de geliyor.
Evet.
Cidden. Arkadaşlar ya altın yağmur etkinliği çok güzel. Altın veriyor bize.
Abi sen çok fazla şeysin. Abi kaç jeton gelmesi lazım sonra?
Hı?
60 ya da 56 50 jeton falan değil mi?
Lan gelir ya. Arkadaşlar çok güzel. Tamam arkadaşlar. Oğlum yıldız gücü çıktı.
Oğlum bütün yük. Abi. Keşke abi bu turda da bir karakter çıksaydı ya.
Evet ya keşke anne sanmaz şey çıksaydı. Anneleri bir karakter. Ama yıldız gücü çıktı ya. Yıldız gücü fena.
Abi yan hesabına karakter çıktı mı Mega'dan?
Ha? 5 yazdı 5. 6 yükümüz var, birinciyiz.
Arkadaşlar bana aksesuar bile çıkmadı. İki hesabımda da hiçbir şey çıkmadı.
Puh puh puh.
Bana karakter çıktı.
2 yüklü birisi ya. Arkadaşlar daha çok var.
Jeton geldi mi?
Hayır gelmiyor ki jeton. Jeton şey yapmalıyız daha.
Hadi.
Ya daha 49 dakika bekleyemem ben.
15 bin. 15 bin o.
Arkadaşlar çok güzel ya. Çok iyi. Ya ben bu sabah paralarımı harcamasaydım.
Abi şu an Ne yaptın sabah? Paraları.
Karakter yükselttim.
Abi şu an benim yerimde olsan benim 14 binlerde param var. Ben şu an Leon'um olsa ben onu aksesuarını alırım.
14.000 mi 1400 mü?
1400 1400 alaka.
Oğlum bu ne lan? Rico'ya bak. Oğlum içimizde aldılar o. Onlarda 2 tane Rico var.
Hepsi de hacker yani hacker. Hacker biliyorsun.
Arkadaşlar 2 Rico kötülerde.
Çok
Onların odasına yazık. Yoksa onların hepsi mi Rico?
yok biliyoruz abi.
Yenildik.
Ya ağlayın. Dalga geçtim ya. Arkadaşlar tamam. Bir dakika ya dur. Lan. Bunun Mortis'in kupası kaç? Dur lan Mortis'i. 16 kupa mı? Tomar 750 üstü lan.
Oha.
Oha. Oha. Lan Türk mü onlar? Az önceki gördüğüm adamlar. Oğlum ne Byron lan? Oğlum az önce gördüğüm adamlara <laughs> 2 dakikada geldiler ya. Böyle bir şey olabilir mi ya arkadaşlar?
Evet.
Olamaz.
Hemen kulübüne katılıp gelmiş olabilirler mi?
Oğlum ben enerji kulübündeyim, renkli. Arkadaşlar renkli klan asmayı biliyor musunuz? Ne olur bana söyleyin Allah için ya.
Ben bana öğretenlere söylemem.
Puh.
Çünkü söz veremem ona söylemeyeceğime.
Arkadaşlar tamam, bu maçı kazandık. Biz yani kazanırız.
Var söz değil.
Oğlum ben ne anne hesabımla bunlarla karşılaşmadım ki ya. Anne hesabımı görünce ağlarlardı.
Oha abi 54 liraya geldi lan bana.
Oha. Ya benim karakterim çok şanslı.
1500 oldu.
Oğlum ya.
Ya abi bana da düzgün parayla alacak şurada bir şey gelse lan.
Oha. Oha.
Ne?
Mortis şov yaptı lan.
Ne yaptı?
İki kişiyi öldürdü.
Ultiyle mi?
Bu şeyle şeyi.
Lan. Helal.
Sprout'la Barley'e. Oğlum deli ya, helal olsun. Tamam arkadaşlar iyi. La la ölmeyin lan. Hadi. Hadi Salih Kralı. Salih Kral işte. Puh.
Samet Kral vardı, bir de Salih Kral olmuş.
Oğlum onlarda da var Tomar, bizde de Tomar var lan. Lan Tomar kim lan? Ağzını döverim ben onun.
Unutamıyorum.
Google YouTuber sakın da
Lan pas.
takip etmeyin arkadaşlar. O çok kötü birisi.
Sana ne İdris? Artık ya kapattı ya şu deli.
Sprout çok gıcık ha. Bir de aksesuar olursa çok gıcık olur.
Ben İdris öyle bir şey yapmıştı Sprout'la.
Ben yapmıştım sana.
Senin Sprout'un vardı sanki.
Haber ben Ahmet'in telefonundan oynamıştım.
Ay yazık, Sprout yok daha. Buraya bir yaralarımı sar editim olsa.
Ya yazık. Bütün herkesin şarkı koyma adamı var, senin yok.
Nasıl yok lan? Sen kime geliyorsun? 3 canla 3.
Sen kendin açıyorsun. Sen kendin açıyorsun, ben değil.
Oh oh jeton para. Para jeton para.
Kapaya.
Okey, kabul.
Alıyor musun abi?
Ama daha çok var ya. Başka bir karakter seçmeliyim ben. Düzgün bir karakter yani. Karakter. Arkadaşlar.
Ya anne.
Arkadaşlar tamam. Ya ben hangi karakterle kasabilirim? Ama hadi bul bul. Bul. Bul arkadaşlar yapıp Leon'un aksesuarını alacağız. Çok iyi bir video arkadaşlar. Hadi ben durduruyorum.